Sayısal Loto formülüne hoş geldiniz. Sayısal Loto çekilişinde de bu hafta altı bilen çıkmadı. Bu hafta çıkan rakamlar on, on bir, on altı, on yedi, kırk iki ve kırk altı rakamları çıktı. Geçen haftayla üç tane sayı aynı. on bir, on yedi, kırk iki. Şimdi gelelim sistem şekillerine de. Bu sistemden oynamış olsaydınız dört. Diğer sistemlerde üç olduğu için saymıyoruz. Bizim de, de tabii ki kaçırdığımız rakamlar var. Bakın on iki yazmışık, gördüğünüz gibi on bir çıkmış. on dokuz yazdık, gördüğünüz gibi on yedi çıkmış. kırk dokuz yazdık, gördüğünüz gibi kırk altı çıkmış. üç rakamdan kaçmış. iki rakamdan kaçmış, bir rakamdan. Şimdi gelelim buradakine. Bakalım. Bakın on yazdık, bilmiş gördüğünüz gibi. on iki yazdık, gördüğünüz gibi on bir çıktı. on sekiz yazdık, on yedi çıkmış gördüğünüz gibi. Bakın bu rakamı bile değiştirmiş olsaydınız yine burada üç tane sayıyı da yine yakalayabilirdiniz. Şimdi gelelim yazmayın şekline. Yazmayın şeklinde de bu hafta alttakisi yüzde doksanı tutmuş, üstteki de yüzde doksanı tutmuş ile. Birinci sayıya beş ve dokuz ile ilgili rakam yazmayın demiştik. sıfır ile ilgili rakam çıkmış. İkinci sayıya yedi ve üç ile ilgili rakam yazmayın demiştik. on yedi ve on üçü on bir denk gelmiş ikinci sayıda. Üçüncü sayıya da sıfır ve dört ile ilgili rakam yazmayın demiştik. on dört rakamı veya on, on altı rakamı denk gelmiş. Ve dördüncü sayıya dokuz ve beş ile ilgili rakam yazmayın demiştik. on yedi gelmiş. Beşinci sayıya da sekiz ve iki ile ilgili rakam yazmayın demiştik. kırk iki rakamı denk gelmiş. iki ile ilgili rakam. Ve son rakama da sekiz ve altı ile ilgili rakam yazmayın demiştik. altı ile ilgili rakam denk gelmiş. O da kırk altı rakamı. Şimdi gelelim bu sayının hem çözümlüğüne, hangi sayılarla toplanmış hem hangi sayılarla çıkmış. Şimdi sizlere onları göstereceğiz ve burada da çok dikkatli izlemenizi öneriyoruz. Birinci rakamdan başlıyoruz bakın. on yediden yedi çıkınca on kalıyor bakın. on yediden yedi bakın. Çapraz denk gelmiş oluyor bakın. on yediden yedi. on sayısı. Bakın on sayısını burada yazmışık gördüğünüz gibi. Girelim burada on bir sayısına. altı, beş daha on bir. altı burada gördüğünüz gibi. beş daha on bir. Bu türlü bir toplama şekli denk gelmiş. Gelelim on altı sayısına. on bir, beş daha on altı. on bir burada gördüğünüz gibi. beş daha on altı bakın. Böylemesine çapraz toplama şekli denk gelmiş. on altı sayısını burada yazmışık ve burada bile yazmışık gördüğünüz gibi on altı sayısını. Gelelim on yedi sayısına. on bir, altı daha on yedi. on bir burada gördüğünüz gibi. Bakın altı daha on yedi. on yedi rakamları da hiç eksik olmuyor. Bayağı neredeyse bu ay hep on yedi rakamı gördüğünüz gibi hep çıkartıyorlar.
Gelelim kırk iki rakamına. kırk dörtten iki. kırk dörtten iki çıkınca kırk iki rakamı kalmış oluyor. Aynı sayıları üç tane rakamı çıkartmışlar zaten gördüğünüz gibi. kırk iki rakamını da burada biz yazmışık zaten gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim kırk altı rakamına. kırk dört, iki daha kırk altı. kırk dört, iki daha kırk altı. Gördüğünüz gibi demin nasıl denk gelmişti ve çıkma şekli olarak denk geldi, gelmişti ve şimdi de toplama şekli olarak denk geldi, geldi gördüğünüz gibi çaprazlama. Sonuç bu türlü denk gelmiş ve bu türlü sistem türü zaten elimizde yok. Bakın burada basmışlar dört tane onluğu yani. Saçma saçma rakamlar çıkartmaya başladılar artık yani. Şimdi gelelim yeni formülüze. Geçen hafta zaten üç tane rakam aynıydı gördüğünüz gibi. Hep aynı rakamları koymuşlar. Diğer üç tane rakamı zaten değiştirmişler. Saçma saçma rakamlar çıkmaya başladı. Burada şuraya bakın. dört tane onluk, hiç ne otuzluk ne yirmilik ne birden dokuza kadar rakam hiç yok. Saçma saçma rakamlar çıkartmaya başladılar. Eğer siz de farkındaysanız. Şimdi gelelim buradaki bizim çıkardığımız sayılar beş, on iki, on yedi, yirmi iki, otuz altı, kırk iki, bir, on, yirmi beş, yirmi dokuz, otuz yedi, kırk bir, dört, beş, on sekiz, yirmi beş, otuz altı, kırk altı ve buradaki sayılarımızda iki, on beş, yirmi bir, otuz beş, kırk bir, kırk yedi, dört, on sekiz, yirmi beş, otuz, otuz iki, otuz altı. Ve buradaki sistem türlerine göre oynadık. Siz de buradaki sistem türlerine göre oynamanızı öneriyoruz. Burası sistem şekli. Burası tahmin değil. Burası sistem şekli. Şimdi gelelim bu haftaki yazmayacağımız rakamlara. Geçen hafta dediğimizin alttakisi de yüzde doksan tutmuştu. Üstteki de yüzde doksan tutmuştu. Birinci sayıya bu hafta sıfır ve üç ile ilgili rakam yazmayın. Yani buraya on veya başını büyük oynuyorsanız on üç, küçük sayıdan oynuyorsanız üç yazmayın başını. İkinci sayıya yedi ve dokuz. İkinci sayıya küçük sayıdan oynuyorsanız yedi ve dokuz koymayın. Onluktan oynuyorsanız on yedi veya on dokuz ikinci sayıya denk getirmeyin. Üçüncü sayıda da dört ve iki. Yani on dört veya on iki, yirmi dört veya yirmi iki rakamını denk getirmeyin. Dördüncü rakamda da üç ile ilgili rakam sadece. İki tanesi de üç olduğu için. Yani yirmi üç, otuz üç rakamı yazmayın. kırklıktan oynuyorsanız kırk üç rakamı yazmayın. Beşinci sayıda da sadece yine sekiz ile ilgili rakam. Çünkü orada iki tane aynı sekiz var. Yani otuz sekiz veya buraya kırk sekiz yazmayın. kırk sekiz veya kırk dokuzda bittiği için diyoruz yani. Buraya kırk sekiz rakamını koymayın. Son rakamda da dört ve dokuz. Yani kırk dört veya kırk dokuzla sonunu bitmeyin.
Veya, veya burada sonunu otuz dört veya otuz dokuzda bitmeyin. otuzluklardan bitiyorsanız. Biz de burada bitmedik ve sizlere ben bir tanesini örnek yine sunacağız. Bakın beş sayısını buradan aldık. on iki sayısını da bakın on bir, bir daha on iki. on bir, bir daha on iki bakın. İki taraftan da çakıyor on iki rakamı gördüğünüz gibi. Gelelim burada on yedi rakamına. on altı, bir daha on yedi. on altı, bir daha on yedi bakın. Böyle bile denk geliyor. İki tane sayı aynı toplama şeklinde. Gelelim burada yirmi iki rakamına. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. on yedi, beş daha böylemesine çapraz toplama şekli yaptım ben. Böylemesine yirmi iki sayısını bu şekilde getirdik. Gelelim burada otuz altı rakamına. otuz altı rakamını denk getirdik. kırk altıdan on çıkınca böylemesine. Gelelim burada kırk iki rakamına. kırk iki rakamını denk getirdik. Bakın böyle çapraz çıkma şekli yaptım ben. kırk altıdan dört çıkınca böylemesine kırk iki sayısında bu şekil denk getirdik. Siz de örneğin bir sistemden oynayacaksanız nasıl oynayacağınıza dair bir tane sizlere yine örnek verelim. Bir ne demek? birden dokuza kadar bir rakam oluştur demek. Örneğin bu beş sayısını ben yazabilir miyim? Bakın bazen şifredeki sayılar tutabiliyor. Baş rakama beş sayısını örneğin yazabilirsin. Geleceksin buradan ondan itibaren bir sayı oluşturacaksın. on dokuza kadar geçerli bu. Örneğin on bir, bir daha on iki. Böyle çapraz toplama şekli kullanabilirsin. on iki sayısını ikinci sayıya örneğin yazabilirsin. Geleceksin buradan yirmiden itibaren bir sayı oluşturacaksın. yirmi sekize kadar geçerli. Örneğin yirmi beşten örneğin dört çıktınız ve yirmi bir sayısı yazmak istiyorsunuz. Üçüncü rakama yazabilirsiniz. yirmi dört ve yirmi iki yazamazsınız. Geleceksiniz buradan yirmi birden itibaren. Örneğin buradaki rakamı ben yirmi beşi yazabilir miyim? Bakın bazen buradaki şifreler tutabiliyor. Yazabilirsiniz. üç ile ilgili rakam yazma demiş. yirmi üç rakamı yazamazsınız. Geleceksiniz buradan otuzdan itibaren bir sayı oluşturacaksın. Örneğin ben bu otuz altı sayısını yazabilir miyim? Ben beşinci sayıya yazabilirsiniz. otuz sekiz yazamazsınız. Geleceksiniz buradan kırktan itibaren bir sayı oluşturacaksın. kırktan kırk dokuza kadar geçerli. Örneğin kırk altı, bir daha kırk yedi. Böyle bir çapraz toplama şekli yaptınız. kırk yedi rakamını ben son rakama yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. kırk dört ve kırk dokuz yazamazsınız. Bu şekillerle yapmanızı öneriyoruz yani. Bizim oynadığımız sayılar gördüğünüz gibi bazen birer ikişer rakamlarla kaçıyor. Bazı rakamlarda tutuyor işte. Yeter ki siz burada Sayıları bazı sayıları aynı bırakmak şartıyla diğer rakamları birer ikişer rakamlarla değiştirmesi öneriyoruz. Buradaki rakamları da o şekil. Bazı rakamları birer ikişer rakamlara değiştirin. Bazı sayıları aynı bırakmak şartıyla oynayın. Ve buradaki sistem türlerine göre oynayın. Ve buradaki yazma şeklini bozmayacak şekillerle yapmanızı ve çapraz toplama şeklini daha çok kullanmayı, böylemesine çapraz ve çapraz çıkma şekillerini daha çok kullanın. Ve burada dediğimiz gibi bazen oluyor ki buradaki sayı tutuyor, bazen burada tutuyor. Bazen de karışık şekillerle de oynamanızı öneriyoruz. Yani dördü al, onu al, yirmi ikiyi al örneğin. Sonra gel buradan al veya buradan al. Alt tane sayı böyle de yap. Bak bazen oluyor ki buradaki sayılar tutuyor. Yeri geliyor buradaki sayılar tutuyor. Karışık şekillerle de yap. Bir de oynadı diyelim örneğin kırk altıyı al, otuz yediyi al veya on yediyi al. Üçünü buradan al. Diyelim ki örneğin dördüncü rakamı buradan al veya beşinci rakamı buradan al, altıncı rakamı buradan al. Karışık şekillerle de yapmanızı tabii ki öneriyoruz. Ve tüm sistem şekillerine göre yaparsanız hem sayı bulma şansınız daha çok artar. Yani gördüğünüz gibi çok saçma saçma rakamlar çıkmaya başladı bu haftada gördüğünüz gibi. Bu hafta dört tanesi onluktan üç tane sayıda geçen haftayla gördüğünüz gibi aynıydı rakamlar. Burada önemli olan buradaki yazmayın kurallarını bozmayacak şekilde yapın yani. Örneğin burada çapraz toplama şekli yaptığınızda diyelim ki örnek verelim. Diyelim ki on, beş ile on beş. on beşi ben ikinci sayıya yazabilir miyim? Bakın buraya çok dikkat edeceksiniz. Yazabilirsiniz. Yani toplama şekli yaparken hemen önce ikinci sayıya veya üçüncü sayıya ne yazıyorsanız oradaki rakama dikkat edin yani. dört ile ilgili rakam veya iki ile ilgili rakam denk gelmemek şartıyla. Burada diyoruz üç ile ilgili rakam denk gelmesin. Veya sekiz ile ilgili rakam denk gelmesin buradaki sayıya. otuz sekiz gibi. Son rakama kırk dört veya kırk dokuzu denk getirme demek istiyoruz yani. Buradaki sayıya da on ile başlama başını demek istiyoruz. Veya üç ile başlama başını. Veya büyükten oynuyorsan on üç ile başlama. Bunu da biraz açıklamalı anlatalım. Bazı kişiler anlayamıyor. Onun için açıklamalı olarak yaptım ben. İşte buradaki sayıları genellikle iki tanesini aynı bırak. Diğer rakamları işte ikişer veya birer rakamlarla değiştir. Buradaki rakamları da illa iki tanesini aynı bırak. Buradaki seçenek senin yani. Burada bırakacağın iki tane sayı. Diğer rakamları birer ikişer rakamlarla değiştirirseniz sayı bulma şansınız da artar yani. İşte yazmayın şekli gördüğünüz gibi geçen hafta üstteki yüzde doksanıydı, alttaki de yüzde doksanı tutmuştu. İnşallah belki bu hafta ikisi de yüzde yüz tutar ve ben burada topladığımız sayılar belki denk gelir veya sayıları siz de değiştirdiğinizde belki üç belki de beşi de denk getirmiş olabilirsiniz yani. O da artık sizin seçeneğinize ve toplama şeklinize bağlı, değiştireceğiniz sayılara da bağlı. Onu da hatırlatmış olalım. Ve buradaki sayıları da aynı o şekilde diyoruz. İki tanesini aynı bırak, diğer rakamları bir alt bir üst. Sayıları değiştirirken en çok dikkat edeceğin noktalardan biri yazmayın şeklini bozmayacak şekilde ikisini de. O şekillerle yapın. Ve diyelim ki örneğin bir sayı toplama şekli yaptığınızda o sayı burada diyelim ki örneğin on bir ile diyelim ki örneğin Veya diyelim ki on bir, on daha yirmi bir. Diyelim ki yirmi bir rakamı nereye yazıyorsun? Bakacaksın yani. Diyelim buradaki denk getirme. bir ile ilgili rakam zaten yok. İstediğin yere yirmi bir rakamını örneğin yazabilirsin. İstediğin yere, yere on bir rakamını yazabilirsin. Çünkü bak bir ile ilgili rakamlar hiç yok. İşte bunlara dikkat et yani. En fazla burada dediğimiz gibi toplama şeklini böyle çapraz yap. Bölmesini çapraz yap. Bölmesini çapraz yap. Bölmesini çapraz yap. Gördüğünüz gibi bu hafta hiç üç tane toplama şekli bile denk gelmemişti. iki tane sayıyla bile sonuç ortaya çıkmış oluyor yani. İşte buradaki rakamları o yüzden değişiklik yap yani. Diyelim ki dört veya kırk altıyı aynı bırak, yirmi beş rakamını bir aşağı oyna. Ama diyelim ki sayıyı değiştirirken o sayı denk gelip gelmediğini de kontrol et o sayıda. Diyelim ondan sonra bu sayıyı diyelim ki bir rakam artır. Diyelim ki burayı ve dört kırk altıyı aynı bıraktın, diyelim ki on sekizi diyelim on yedi yap. yirmi beşi diyelim yirmi altı yap. Veya otuz yediyi otuz altıyı veya otuz yedi yap. Böyle değiştirerek oyna. Buradaki rakamları da o düşünceyle birer rakam değiştir. Diyelim ki burada iki tanesini aynı bırak. Diğer rakamları yine bir üst, bir alt, bir üst oynayın. Çünkü biz bir alt, bir üst kaçırıyoruz gördüğünüz gibi genellikle. Buradaki rakamları da o şekilde yapmanızı tavsiye ediyoruz. Çarşamba günü sayısalda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şanslar diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.